İstinat edilen suçlar genelde basın açıklamaları, mitingler, seçim çalışmaları, HDP'ye üye olma. Ya bunlar üzerinden, bu faaliyetler üzerinden örgüt üyeliğini verdiler. Örgüt üyeliğiyle suçladılar bizleri. Aslı öyle değildi. Yani aslı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın verdiği hakları kullanarak yani siyasi parti içerisinde faaliyet yürüttük veya da sendikalarda faaliyet yürüttük. Bu faaliyetlerimiz bir şekilde işte ailenin öne çıkan isminden kaynaklı örgüt üyeliğiyle bağlandırıldı ve cezaevine atıldık. Tahliyesi Mart'ın 15'inde olacak Hasan'ın. Evet. Yani normal tahliyesi Mart'ın 15'inde olacak ama 2021'de çıkan yeni bir yasayla uzatmalar söz konusu. Uzatma nedir? İşte tahliye günü, yani hak edilerek
İnfaz.
tahliyesi, yani infazı haricinde tahliyesi geldiği gün cezaevi gözlem kurulu toplanıyor savcı başkanlığında. Bunlar durum değerlendirmesi yapıyor. Yani uzatmak istediklerini bir şekilde bir bahaneyle uzatıyorlar. Gerekçe yani ıslah oldun mu olmadın mı veyahut da neden pişmanlık dilekçesi vermedin, neden bağımsız koğuşa geçmedin? Bu gibi bahaneler yüzünden işte hiç disiplin cezası olmazsa bile bir şekilde bir şey buluyorlar. Mesela Elazığ'da bir arkadaşın tuvaletin ışığını açık bırakmışsın diye uzattılar. Yani gerekçe başka bulamadılar, bunu uzattılar. Ama işte o da cezaevi yönetiminin inisiyatifinde, o günkü savcının psikolojisine bağlı veyahut da onun vicdani sorumluluğuna bağlı. Genelde arkadaşlar bu şekilde infazlarını yakmaya kadar götürüyorlar. Mesela Hasan'ın yanında bir arkadaş vardı. Maraş'ta bir sene uzatmışlardı. Daha sonra o bir sene de bitmiş. O da Antalya Manavgat'ta 7 ay daha uzatmışlar. Yani bu gerekçeyle infazı yakmaya kadar götürebiliyorlar. Biz ailede yaklaşık 5 kişi içeri düştük. 5 kişi yani yaklaşık demeyeyim de bir kişi zaten ağırlaştırılmış müebbet. O içeridedir. 4 kişi daha sonra içeri düştük KCK operasyonlarında. Tabii bizi hiçbir zaman yakın yerde tutmadılar ilk etapta. Hasan ve ben 2012 Adıyaman tahliyesinden sonra 2017'de Edirne'de yakalandık. Orada Edirne cezaevinde kaldık. Edirne cezaevi zaten başlı başına Türkiye'nin öbür ucu. Aileden herhangi kimse gelemedi. Hele annemiz hiç gelemedi. Daha sonra işte biz orada 3 ay kaldıktan sonra sürgün edildik. Tarsus'ta kaldık. Bir 14 ay gibi bir süre. Beraber Elazığ'a, hani aileye daha yakın olur gerekçesiyle sevk yazdık. Benim onaylandı. Hasan'ın tekrardan sürgünü çıktı. Maraş Türk yoluna çıktı. Yine Elazığ'a tabii annem gelip gidiyordu ben içerideyken ama Hasan ziyaretine annem gidemiyordu. 85 yaşında, yaklaşık 85 yaşında annem hiçbir zaman görüşüne gidemedi. İşte en son Hasan Maraş depreminden sonra yani en azından biz gidip geliyorduk, yakındı araçla annem gelemese de. Hasan Maraş depreminden sonra Antalya Manavgat S tipine sürgün edildi ve orada kaldı. Yani işte yaklaşık 1300-1400 kilometre yoldur. Nerede bakarsan 2 gün sürüyor. Ben geçen hafta gittim geldim. Bayağı zorlandım yani. Gidiş geliş hem maddi hem manevi, fiziki olarak da yıpratıyor. Böyle yani içeri düşmüş düşmemiş Hasan'la annem hiç görüşememiş yani şu ana kadar. Sadece telefon üzerinden. Ne yapalım işte, sonuçta devletin bize ödettiği bedeldir bu. Yani devlete muhalif kesimlerin söylenecek sözü olduğunda tek yaptığı şey cezaevleriyle susturma, sindirme politikaları bu yıllardır sürüyor. Hele ailemiz üzerinde çok ağır bir şekilde ta 80'lerden beri günümüze kadar devam ediyor. Maddi anlamda da Hasan'la gerçekten aile zorlanıyor. Yani Hasan eşiyle ayrı düştü, eşi ayrıldı. Çocukları zor durumda, kirada oturuyorlar. Bugüne kadar Hasan'ın cezaevi ihtiyaçlarını eş, dost, konu komşu, akrabalar karşılıyor. Zaten cezaevinde yiyecek doğru dürüst verilmediğinden dolayı her şey parayla alınıyor. İhtiyaçlar parayla karşılanıyor. Elektrik parasından tutun yeme içme ihtiyaçlarına kadar, temizlik malzemesine kadar her şey paradır. Mecburu bir şekilde göndermek gerekiyor. Ama dediğim gibi işte maddi durum yeterli olmadığı için de sürekli Konu komşu yani eş, dost, akraba bize yardım ediyor. Filiz kardeşim kendisine her ay bir şekilde belli bir miktar yolluyor. Bugüne kadar çocukları en son Tarsus'tayken yani 2018'de görüşe gittiler. Ondan sonra görüşe gitmediler çocuklar. Zaman zaman işte ben çıktıktan sonra ben gidiyorum. Ondan önce de abim, kardeşlerim gidip gelirdi. Aile tabii ki kötü etkilendi. Yani dediğim gibi özellikle Hasan'ın eşi ayrıldı. Yani sonuçta onun da kendine göre haklı nedenleri var. Öyle diyeyim. Çocuklar babalarından uzak kaldığı için annesinin etkisinde kaldı. Yani sonuçta psikolojik olarak etkileniyor aileler bir şekilde uzak düştüler. Ama şu anda telefonla görüşüyorlar çocuklar kendisiyle. Yani ailenin psikolojisi çok da iyi sayılmaz. Annem rahatsızdır kendisi. 85 yaşında demin de dediğim gibi. Yani kendi acısıyla kendi içinde yaşıyor.